Arkadaşlar, bu durumda yapmanız gereken şudur. Öncelikle ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlarda alt kısma Siri yazıyoruz. En üstte çıkan, evet, tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan pencerede Siri'yi ses kayıttan off'a çektiğimiz zaman, off'tan sonra tekrar sesle Hey Siri moduna geçtiğimiz zaman bize 5 defa Siri'ye seslenmemiz gerektiğini söylüyor. Bunu seslendikten sonra tekrar Siri'ye geçtikten sonra bu turuncu ışığın, yani saat üstündeki turuncunun kapalı olduğunu göreceksiniz. Teşekkür ederim.